Evet abi. Oğlum ne yapıyor burada? Bir kişi var. iki iki basketbol çekeceğiz. Bir şeyler yapacağız işte, ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. Evet, ben ilk kural mural bir şey yapıyoruz, ben çekiyorum. İlk maçta bir şeyler yapmayacak, çekiyorum bakalım.
Zıplamak. Nereden bildim? Yasak. Zıplamasam da olur ya. Cyberpunk.
Evet arkadaşlar, ben çektim. Maç boyunca zıplamayacağım. Şimdi bir daha kurayı çekmek için Yusuf Erenas'ı çağırıyorum buraya.
Ne gerek var? Ne gerek var?
Arkadaşlar şut atmamak çıkarsa benim hayatım yıkılır.
Kavga.
Tek atabildiğim şey şut zaten.
Hayat yıkılır.
Yaptığım başka hiçbir alt yok. Atıyorum.
Kanka iki tane çekmiş. Turnike atmak yasak.
Arkadaşlar öyle.
Hiç gerek yok ya. Zaten atmıyor ki. <laughs> Atmıyor ki zaten.
Arkadaşlar tek atabildiğim şey zaten şuttu. Çok şükür, Allah'a bin şükür. Buraya Osman Ferit Metin Kaya'yı çağırıyorum.
Yanlış bilgi. Kazım, Barış, Little White Shit.
Kazım Barış Küçükakşit'i çağırıyoruz buraya. Evet Kazım Bey. Merhaba. Merhaba. Ee, şut atmamak ne kaldı?
Dur kamerayı biraz aşağı mı çekecek Osman? Gözükmüyor Kazım.
Kazım. <laughs> Kısa esprisi mi?
Kazım'a büyük bir ihtimalle arkadaşlar solel gelecek. Çok heyecanlıyız. Zaten şut atamıyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Ben de bilmiyorum. Sonucu kaldı. Buyurun.
Nasıl bilmiyorsun kardeşim, zaten şut atmak kaldı. Aptal.
Şimdi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Yeter lan yeter! Çok derinden etkiledi. Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum. Ayıp değil mi lan? Bu ülke içinde benim şut atmama zaten gerek yok.
Arkadaşlar ben şu şahısla birlikte oynayacağım. Ben zıplayamıyorum. Osman kardeşim şut, şut atamıyor zaten. Atamıyor zaten. Eren'le Kazım var. Kazım tek elini kullanamıyor. Kullanamıyor zaten. Bu da turnike atamıyor. O da atamıyor zaten. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar Kazım şimdi tek atacak.
Arkadaşlar Kazım tek eliyle şut atıyor.
Arkadaşlar evet. Oğlum ben biliyorum ya. Kazım hadi Kazım. Tamam tamam gel. Arkadaşlar çok basit böyle.
Time out dedik. Saniye bitti oğlum. Osman.
Geri gidiyoruz bu. Bak bak. Zıpladın mı ya? Bir saniye. Geç.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum, geri geldim.
Kardeşim yapma yok yok ya.
Arkadaşlar zıplamadığımız için sokamıyoruz. Yoksa yani biz de biliyoruz.
Katlanarak her an katlanarak. From zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer de hep sallanarak geriye dön bak deme lan bakamam.
Eren katlanarak beyler.
Let's go. Rakama değil.
Evet arkadaşlar katlandık. Arkadaşlar biz şimdi Kazım'ın kolu çıkmış hastaneye gidiyoruz. Siz izleyin videoyu. Dikkat abone olmayı unutmayın.